Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
ELLEStyleAwards'a hoş geldiniz diyorum. Aynı zamanda diyorum ki ELLE Style Awards sizin için ne demek?
ELLE Style
Ne demek sizin için?
benim için kalite demek. Her zaman hem marka olarak hem dergi olarak hem her şey her zaman çok çizginin çok üzerinde bir marka. O yüzden biz de bu harika İstanbul akşamında keyifle geldik buraya.
İyi ki geldiniz. Bu akşam nasıl hazırlandınız? Nasıl bir süreçten geçtiniz? 5 dakika deme sakın.
Yani, vallahi 7 dakikada hazırlandım. 5 değil de tam 7 dakikası.
Şahane, tahmin ettim.
Ya biz erkekler biraz daha kolay olduğu için işimiz.
Vallahi öyle biraz artık değişti o durum.
<laughs> Evet, değil mi?
Evet. 5-7 saate hazırlanan hemcinsleriniz de var.
Ben herhalde biraz old school olduğum için hala eski stil çabuk hazırlanıyorum.
Yok, rica ederim. Ama çok hoş gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
İnşallah herkese harika bir yaz. Bu akşam da çok güzel bir akşam olur diyorum.
Harika bir hava var. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Çok mersi.